Banka tanımlarını oluşturarak banka ile ilgili yapmanız gereken tüm işlemlerde bu tanımlardan faydalanabilirsiniz. Banka tanımı oluşturmak için Finans Yönetimi Tanımlar alanı altında yer alan Banka Tanımları alanından faydalanalım. Tanımlayacağınız bankanın adını, şubesini, şube kodunu, yetkilisini, telefon, e-mail, web adresi, adres gibi bilgilerini doldurabilirsiniz. Resmi tatil tanım alanından daha önce tanımlamış olduğunuz resmi tatillerden seçim yapabilirsiniz. Resmi tatili kullanmanız durumunda resmi tatil gününe denk gelen POS veya kredi kartı hareketlerinin vadesi tatil bitim gününe atılacaktır. Bankanın genel bilgilerini kaydettikten sonra alt hesap oluşturma işlemleri için alt hesaplar sekmesine geçiniz. Alt hesabın tanımını, numarasını, IBAN numarasını, SWIFT kodunu, hesap türünü, tipini ve diğer şubelerle ilgili ayarlamaları bu alanlardan yapınız. Diğer şubelerle ilgili açıklama bilgisini kontrol edebilirsiniz. Buna göre banka hesaplarının ortak kullanılması diğer şubelerin bankaya sadece gelir hareketi girebilmelerine izin verir. Ayrıca bankaya ait tüm raporlamalarda banka bilgilerinin gösterilmesini engeller. Şube sadece cari hareket raporundan girişleri takip edebilir. Açılış tarihi alanına hesabın açılma tarihini belirtiniz. Eğer kapanmış bir hesabı kaydediyorsanız kapanış tarihini de belirtmeniz gerekiyor. Opsiyon kredi limiti alanına alt hesap için maksimum kullanılabilecek kredi limiti rakamını belirtebilirsiniz. Rotatif kredi hesabı seçeneğini işaretleyip kredi limiti belirtmemiz durumunda ise oluşturduğumuz alt hesap bizim kredi takibi yaptığımız bir hesabımız haline gelecektir. Eğer POS cihazı kullanıyorsanız ilgili tanımlamaları bu alandan gerçekleştirebilirsiniz. POS tanımı alanına oluşturulacak POS'la ilgili bir tanım bilgisi, taksit sayısını, provizyon oranını giriniz. Provizyon kesinti tipi alanında yer alan eşit dağıt ve ilk hareketten düş seçenekleri, fatura, irsaliye ve benzeri modüllerde vade farkının fatura hareketlerine yansıtılması durumunda yapılacak işlemi ifade etmektedir. Taksitten doğan bir vade oranı söz konusu ise ilgili vade oranını satış vade oranı alanına belirtebilirsiniz. Vade günü alanına bu POS'un çekiminden sonra hesabınıza kaç gün içerisinde işleyeceğini belirtebilirsiniz. Ertesi gün hesabınıza işliyor ise vade gününe 1 yazabilirsiniz.
Oluşturduğunuz post tanımları için farklı vade günlerinde farklı taksitler kullanılıyor ise ilgili tanımlamaları post vadeleri alanından gerçekleştirebilirsiniz. Bu tanımlamalar sadece üzerinde bulunduğunuz post tanımı için geçerlidir. Oluşturduğunuz bankaya ait kredi kartı kullanımı söz konusu ise kredi kartı kullan seçeneğini işaretledikten sonra bilgileri doldurunuz. Bu kredi kartınızın hesabı her ayın kaçında kesiliyorsa hesap kesim gününü bu alana, banka tarafından verilen son ödeme gününü ise gün bazında bu alana belirtebilirsiniz. Tanımladığınız bankaya ait çek defteri kullanımı söz konusu ise çek kullan seçeneğini işaretledikten sonra ilgili bilgileri alt tarafa belirtiniz. Çek senet modülünde bankayı seçerek işlem yapmak istiyorsanız çek kullan seçeneğinin işaretli olmasına dikkat ediniz. Wolvox e-ticaret kullanıyorsanız ve oluşturduğunuz bankaya ait sanal posta kullanımı da söz konusuysa ilgili ayarlamaları bu alandan gerçekleştirebilirsiniz. Banka kaydı üzerinden borç veya alacak alanlarına gitmek istiyorsanız borç girişi veya alacak girişi alanlarından faydalanabilirsiniz. Banka hareket raporu, banka likit akışı ve banka bakiyeler listesine de hızlı bir şekilde erişebilirsiniz. Banka kaydını tamamlamak için alt tarafta yer alan kaydet butonuna basabilir. Yeni bir banka tanımlamak için ise yine alt tarafta yer alan ekle butonundan faydalanabilirsiniz.